Ah be hayat, çok zalimsin. Yaşatma o kadar iki yüzlü hain. Neden, neden bu kendilerini bilmezlere veriyorsun izin? Bunlarla yarışamaz ne şeytan ne de cin. Saygı, sevgi aramayın bunlarda. Bunların içi dolu nefret ve kin. Allah'ım, ey Allah'ım, bu mahlukları bana yaklaştırma. Bunlarda ne vicdan var ne de acıma. İnsana benziyor olabilir, sakın aldanma. Ne iyilik, ne hayır, ne de vicdan arama. Bunların alayı kalleş, anadan doğma.